Kardeşim kız kaza yapmış. Değil mi yani? Tamam, ölmüş, ceza yiyecek.
Evet.
Yani bu kız mesela beraat ederse Twitter'da şöyle bir şey var. Şimdi senin o gönderini görüp yorum atıyor adam.
Hı hı.
Senin geçmiş gönderilerini falan bilmiyor yani, tamam mı? Şimdi Zehra Kınık beraat ederse buna ya herkes tepki verir. Kutuplaşmanın sonucu şu. Emrah Serbest çok daha kötü bir kaza yaptı değil mi? Üç kişiyi öldürdü. Emrah Serbest hapis yatmadı doğru dürüst. Bak yatmadı yani. Pandemiden dolayı çıktı. Öncesinde de o okul mokul sınav mınav ayağına çıkıyordu zaten dışarı. Şimdi Yalova'da, yani ben Yalova'da beş yıl yaşadığım için bir sürü arkadaşım var. Görüyorlardı Emrah'ı mesela ben hapiste zannederken. O bir biz hukukta bir sistemi var bunun işte. Bir şeyler oluyor, çıkıyorlar, tamam mı? Yani çıkıyor geri geliyor falan. Sonra pandemi şeyine çıktı. Hapisteyken Ot dergisinde yazı yazdı. Bak hatta yani dalga geçer gibi bir tane hikaye mi ne yazmıştı? Hayvanlarımızı da mı öldürdünüz lan falan diye böyle lanlı lunlu işte ünlemde hani çok dram acı.
Hı hı.
Oğlum üç kişi öldürdün ya. Üstüne Behzat Ç'yi çekti. Senaristi yönetmen oldu. Adam level atladı ya çıkınca, tamam mı? Şimdi hani Twitter üzerinden bakarsan Emrah Serbest de linç yedi.
Hı.
Yemedi kardeşim yani. Şimdi geç. Mesela Zehra Kınık da mevzu şuydu.
Tabii.
Zehra Kınık'ı aklamaya çalışan ben bir tane Müslüman görmedim. Kim kim aklar? Yani kaza kardeşim, hepimiz ölebiliriz orada.
Ki Zehra Kınık'ın aslında farklı bir hikayesi de var. Yani babasından gelen bir hikaye de var.
Babasından dolayı linç yiyor. Ya şu, bu kızın fotoğrafı o kaza olduktan sonra çok fazla döndü. Dalga geçildi. Caps'ler yapıldı. Tamam mı? Yani çok fazla dalga geçildi.
Ki Twitter'ın da olayı bu. Yani sonuçta belli bir lobinin, belli bir dünya görüşünün e, egemen olduğu bir yer olduğu için.
Olayı bu. Tabii. Et, yani evet, Emrah Serbest de bir tek o işte saçma sapan yaptığı o sonunda tev yok. Yani yine şov yapmıştı ya o zaman o.
Ha.
Onunla ilgili böyle bir iki edit dönmüştü. Tamam o kadar. O şeyde mevzu ama mesela sarhoş olduğu için biri kaza yaptığında bak yüzünü bil, bilen yok mesela. Kim o adam? Biliyor musun yüzünü? Bak bilmiyorsun.
Yok canım.
Şimdi bu şeyin Kızılay Başkanı'nın kızı çadır satma ki o da fiyasko yani, çadır sattı adam üçüncü gün. Tam babasına kızın kardeşim yani, hani biz de kızıyoruz babasına. Ama kızın fotoğrafının dönmesi çok büyük talihsizlikti. Twitter'da bu oluyor ama bu dediğin gibi mesela yüzde on iki Twitter gündem belirleyebilen bir yer.